1200 metrekare oturum alanına ve 6000 metrekare kapalı alana sahip olan Mersin KİLİKYA Nehir Sosyal Dayanışma ve Kültür Derneği'nin Kültür Merkezi binasının temeli gerçekleşen tören ile atıldı. Yenişehir ilçesi sınırları içerisinde inşa edilecek olan Kültür Merkezi'nin temel atma töreninde ilk sözü alan Mersin KİLİKYA Nehir Sosyal Dayanışma ve Kültür Derneği Başkanı Ahmet Özuğurlu, günümüzde Orta Doğu Alevilerinin siyasi nedenlerle yok edilmeye çalışıldığını öne sürerken, KİLİKYA Nehir Derneği olarak bu kültür merkezini inşa etmeyi, kültürlerini ileriki kuşaklara aktarmak yanı sıra insanlığı kurtarmak adına da bir görev olarak gördüklerini söyledi.
Bugün Alevileri niye yok etmek istiyorlar? Çünkü Orta Doğu'dan Alevileri kaldırırsan diğer milletler rahatlıkla köleleştirebilirsin. O nedenle bu kültür merkezini inşa etmek, bu kültürü bizden sonraki nesillere taşımak sadece Alevi olarak görevimiz değil, insanlığı korumak için, insanlığı kurtarmak için de büyük bir görevdir.
Mersin KİLİKYA Nehir Sosyal Dayanışma ve Kültür Derneği Kültür Merkezi'nin temel atma töreninde hazır bulunan CHP Mersin Milletvekilleri Aytuğ Atıcı ve Vahap Seçer de insanın kültürünü unutmasının kötü sonuçlara neden olacağını ileri sürerken kendilerine verilen emanete layık olmaya çalışacaklarını dile getirdiler.
Bu kalabalığı, bu sevgi selini, bu coşkuyu buradan görmek beni çok mutlu ediyor.
Eğer bir insan kültürünü, örf ve adetlerini unutursa ya da baskı altında unutturulursa direksiyonu boşalmış araç gibi nereye gideceğini bilemez.
Mersin KİLİKYA Nehir Sosyal Dayanışma ve Kültür Derneği'nin yeni inşa edilecek olan Kültür Merkezi'nin Ehl-i Beyt müessesesi olarak bütün Türkiye'ye ışık saçacağına inandığını kaydeden Caferi Önderi ve Zehra TV Genel Yayın Yönetmeni Cevat Gök ise bizim için Ehl-i Beyt'in kapısında hasta olmak, başkalarının kapısında sağlıklı olmaktan daha hayırlıdır dedi.
Buyuruyor ki biz Ehl-i Beyt'in kapısında zahmet çekmek başkalarının kapısında rahat olmaktan daha üstündür. Allah bu derneği Ehl-i Beyt'e layık olan derneklerden etsin inşallah.
Hazreti Peygamber'in gerçek Müslümanlara Kur'an-ı Kerim ve Ehl-i Beyt olmak üzere iki ağır emanet bıraktığını anlatan Samandağ Akat Derneği Başkanı Süleyman Okur ise bizleri mutlak saadete ulaştıracak olan ip Ehl-i Beyt'in ta kendisidir. İşte bizler ne pahasına olursa olsun bu emanetleri, bu merkezleri çoğaltarak yaşatacağız ve koruyacağız ifadesini kullandı.
Ve bizleri mutlak saadete ulaştıracak olan ip Ehl-i Beyt'in kendisidir.
Yapılan konuşmaların ardından Kültür Merkezi'nin temeli okunan dua ve Kur'an-ı Kerim'in ardından atılırken program Antakyalı sanatçı Ali Nafile'nin Arapça ve Türkçe olarak seslendirdiği parçalarıyla sona erdi.